Uğur T V olarak ele aldığımız ve yıllardır özlemle beklenen Uşak'a yeni bir stadyum yapılacak mı iddiaları siyasiler tarafından sosyal medyada gündem oldu ve en sonunda net bir açıklama ile karşılaşamayıp akıllarda Uşak'a stadyum yapılacak mı sorusu kaldı.
Uşakspor eski teknik direktörü Aydın Yalabık, Uşak'a yapılacak olan stadyumla ilgili iddialar hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Aydın Yalabık stadla ilgili hiçbir gelişme olmadığını ve iki bin yirmi üçte de Uşak'a stadyum yapılmayacağını söyledi.
En başta bu fırsatı bana verdiğiniz için teşekkür ederim. Stadla ilgili herhangi bir gelişmenin olmadığını biz çok iyi biliyoruz. Çünkü e, yakın tarihte Esentepe civarında bir spor kompleksi yapılmaya başlandı. E, ama e, mevcut stadla ilgili araştırdığımız kadarıyla Sayın Vekilimizin de den de aldığımız bilgilere göre Uşak'taki iki bin yirmi üç programında da Uşak'a herhangi bir stat projesinin olmadığını bize söylediler. Yani bu beyanda bulundular. Ben şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Uşakspor hepimizin, halkımızın, Uşak halkının bir takımı ve kurumu. E, maalesef gelişen olaylardan hiçbir aşigonun, Uşaklı insanların hiçbir şekilde haberi olmuyor. altmış yedide kurulmuş bir Uşak'ımızın güzide takımı Uşakspor'un bu şekilde bir stadın içerisinde mahkum bırakılması gerçekten bizi Uşak kamuoyunda bir hoca olarak, bir spor adamı olarak ve diğer insanların bir sözcüsü olarak yüreğimizi acıtıyor. Çünkü söylediğimiz üzere yakın ilçelerde, illerde şu anda stadı tamamlanmamış hiçbir tane ilçe yok. Şu anda Uşakspor gerçekten marka değeri olan bir takım. Onun için de bu stat konusunda mutlaka bir acil önlem alınması ve yapılması lazım diye düşünüyorum. Çünkü Kent Park projesi kapsamında daha önceden bizim belediye yerel yönetimler seçimlerinde şöyle bir projemiz vardı. Bunu e, hayata geçirmek de çok mümkün. Şu anda biliyorsunuz orayı yapmayla ilgili şunu tavsiye etmiştik ve kendi programımızda da şunu almıştık. Mesela Uşakspor şu anda birilerine muhtaç halde gibi gözüküyor. Aslında muhtaciyeti yok Uşakspor'un. Kendi kendine yetebilecek. O stadın yıkılarak mevcut stadın tekrar yerine altların kapalı otoparkın, e, iş yerlerinin e, hesaplanıldı mesela altmış veya seksen tane iş yerine sığdığını, altına bin beş yüz iki bin kapasiteli bir kapalı otoparkın oluşturabileceği bir stat şekline dönüştürüldüğünde Uşakspor'un oradan elde edeceği gelirlerle hiçbir kimseye muhtaç olmayacağını ve yönetici aramak zorunda kalmayacağını biz çok iyi biliyoruz. Yani ben onun için de buradan yani bu konuya her defasında her sene öteleniyor. E, gidiyoruz orada görüyorsunuz en son çekimlerinizde galiba stadın şu anda perişan halde olduğunu hepimiz bunu görüyoruz. Yani artık Uşak'ımıza bu yakışmıyor.
Biz Aşigolar olarak, Uşakspor sevenler olarak ve Uşakspor'a hizmet etmiş bir spor adamı olarak bu işin acil bir şekilde çözüme kavuşmasını istiyoruz. Çünkü oyalama taktiğiyle artık bu işin bir yere kadar gittiğini ve belediyemizden, Sayın Belediye Başkanımızdan bu konuda somut adımlar atmasını ve açıklama yapmasını istiyoruz.